Arkadaşlar merhabalar. Çayınızı kahvenizi alınız. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videoda cüce vatozdan, özellikle siyah cüce vatozdan bahsedeceğim. Yosun canavarı olan siyah cüce vatozlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. YouTube'da konu ile ilgili pek çok video mevcut. Konuyu çok fazla uzatmadan toparlamaya çalışacağım. Cüce vatoz ile ilgili internette çok bilgi mevcut. Özel türleri de yetiştirenler mevcut. Ben bu videoda siyah cüce vatozdan bahsedeceğim. Muhakkak eksik kalan kısımlar olacaktır. Bu videoyu yaklaşık 11-12 dakika olarak çekmeyi planlıyorum. Sizlerden ricam, eğer benim atladığım veya bahsetmediğim hususlar varsa yorumlar kısmında lütfen belirtiniz. Akvaryumlarda sıkça tercih edilir. Yosunları yediği için tercih edilme sebeplerinden biridir. Üretimi akvaryum ortamında mümkündür. Yavru bakımını erkek üstlenir. Dilerseniz bu konuyu sonra ele alalım. Şimdi sol tarafta erkek siyah cüce vatoz, sağ tarafta 2 adet siyah cüce vatoz görüyorsunuz. Cüce vatozların pek çok varyetesi var. Ben bu videoda ağırlıklı olarak siyah cüce vatozdan bahsetmeye çalışacağım. Cüce vatozların diğer varyeteleri hakkında bilgiyi internetten bulabilirsiniz. Bu arada buradaki resmi görüyorsunuz. Sağdaki dişinin altında bir adet çöpçü balığı yani koridoras görünüyor. Tabii çekim açısından dolayı biraz farklı çıkmış. Siyah cüce vatozların erişkinleri 15 santimetreye kadar ulaşır. Özellikle erişkinlerde cinsiyet ayrımı çok kolaydır. 22-24 santigrat derece su sıcaklığı uygundur. Hafif asidik su sever, yani bitkili akvaryumlar bu arkadaşlar için uygundur. Suyu yumuşatması için ve suya tane salması için kök de akvaryuma eklenir. Hatta katappa yaprağı ekleyen hobiciler de mevcuttur. Etçil ve otçul olarak beslenir. Bakın bu resimde erkek siyah cüce vatoz görüyorsunuz. Kedi balığı ailesindendir. Bilimsel isimleri Ancistrus dolichopterus'tur. Bazı kaynaklarda Ancistrus türleri diye geçer. Yani Ancistrus sp diye geçer. İngilizcesi Pleco'dur. Anavatanı Güney Amerika. Buradan tüm dünyaya yayılmıştır. Sakin, barışçıl akvaryum balıklarındandır. Düz, siyah cüce vatoz İngilizce Bristlenose Pleco diye geçmektedir. Yani çalı burunlu pleko diyebiliriz. İyi filtrasyon yapılan akvaryumlarda bakılması önerilir. Çünkü bitkisel ağırlıkta beslendiği için çok dışkılar. Cüce vatoz akvaryumu nasıl olmalı? Eğer 3 tane besleyecekseniz, yani bir erkeğe 2 dişi besleyecekseniz yavru almanız daha kolay olur. 3 erişkin cüce vatoz için en az 50 litre hacimli akvaryum yeterlidir. Burada benim akvaryumu görüyorsunuz.
Tabi dekorasyon olarak kötü ama cüce vatozlar için uygun yaşama alanı, bitkili akvaryumlara uygundur. Vatoz küplerini görüyorsunuz. Üremesi için vatoz küpleri gerekli. Dilerseniz bunu üreme konusunda ele alalım. Konu uzun ama oldukça kısa anlatmaya çalışacağım. Bu arada yansıma yaptığı için kusura bakmayın. Öncelikle cüce vatoz türleri hangi balık türleri ile uygun ondan bahsedeyim. Sonra beslenme ve üremesinden bahsedeyim. Cüce vatoz barışçıl bir balıktır. Karides türleri ile baktım. Neocaridina karideslerinden bahsediyorum. Benim tecrübelerime göre siyah cüce vatoz ile Neocaridina karidesleri uyumlu. Tabi bakımı basit bitkiler de olsa bitkili bir akvaryum muhakkak olmalı. Hangi türlerle bakılmamalı? Bölgeci ve agresif olan türler ile birlikte bakılmaması tavsiye edilir. Monster türler ile birlikte bakılması tavsiye edilmez. Bazı hobiciler Tanganyika ciklet veya Malawi ciklet ile birlikte siyah cüce vatozda bakıyor. Gerekçeleri de şudur. Siyah cüce vatoz özellikle camdaki yosunları yiyor. Akvaryum camları temiz kalıyor diyor. Siyah cüce vatoz yosunla başa çıkıyor. Tüm yosunları yemese de kısmi olarak yosunları yemekte. Bu konu ile ilgili hobi kanalımda videolar mevcut. Sizlere şunu söyleyeyim. Malawi veya Tanganyika ciklet türleri veya diğer ciklet türlerin çoğu ile birlikte siyah cüce vatoz bakılması uygun değildir. Kaç litre hacim gerekir diye soracak olursanız, kimi kaynaklar 100 litre hacimli bir akvaryum önerir. Kimi kaynaklar bir çift cüce vatoz için en az 50 litre hacimli akvaryum olmalı demektedir. Erkek sayısı dişi sayısından az olmalı ve yuva erkek sayısı kadar olmalı. Çünkü erkekler kendileri aralarında agresif davranışlar sergileyebiliyor. Örneğin akvaryumunuzda iki erkek varsa iki tane vatoz küpü veya Hindistan cevizi kabuğu bulundurmalısınız. Benim size tavsiyem, eğer yavru elde edeceğim diyorsanız bir erkeğe iki dişi cüce vatoz olacak şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Vatoz üretmek için piyasada çeşitli vatoz küpleri mevcut. Özellikle belli bir boya gelmiş ve belli bir yaşa gelmiş cüce vatozlar akvaryum ortamında uygun şartlar sağlanırsa yavru verebilir. Vatozlarda yavru bakımını erkek üstlenir. Dişi sadece yumurtlamakla görevlidir. Vatozlarda üreme konusunu ayrı bir videoda değerlendirmek daha uygun olacak. Çünkü video bu şekilde çok uzun olacak. Şimdi şu an leopar vatozu görüyorsunuz. Siyah cüce vatoz ile leopar vatoz birbirleriyle çok karıştırılıyor. Bir kere boy farkları var ve leopar vatozda cinsiyet ayrımı kolay değil. Siyah cüce vatozda cinsiyet ayrımı özellikle erişkinlerde çok kolay. Leopar vatozlar boyu 45 santimetreye kadar ulaşabiliyor. Siyah cüce vatoz en fazla 15 santimetreye kadar ulaşıyor. Bu bende eski bir video. Bunu da buraya koyayım dedim. Çünkü bazen siyah cüce vatoz zannedilebiliyor leopar vatozlar. Özellikle küçük boylarda leopar vatozlar siyah cüce vatoza benzetilmekte.
Birazdan ben de eski resimlerden göreceksiniz. Burada siyah cüce vatoz görüyorsunuz. Erkek dişiyi küp içine sokmuş ve dişi yumurtlatmış. Burada da erkek siyah cüce vatozu görüyorsunuz. Aylık bir dişiden ortalama 20 ila 40 yumurta elde edilebilir. Arkadaş bana bu fotoğrafı göndermiş. Dikey gönderdiği için biraz fotoğrafı büyüttüm. Özellikle erişkin erkek siyah cüce vatozun kafasının üst kısmında bulunan dikensi uzantıları fark etmişsinizdir. Kafasının üst kısmı ve ağzının yan taraflarında bu dikenler bulunur. Bakın burada bir erkek siyah cüce vatoz resmi daha görüyorsunuz. Burada fotoğraf çekim açısı farklı olduğu için çok güzel çıkmamışlar ama iki tane erişkin dişi siyah cüce vatoz resmi var. Zaten birkaç kere gördükten sonra erkek ile dişinin ayrımını çok kolay yapabilirsiniz. Burada da yavru siyah cüce vatozları görüyorsunuz. Arada albinolar da var. Albino siyah cüce vatoz da olabiliyor. Tamamen genetik. Erkek ve dişi ortalama bir yılda üreme olgunluğuna erişiyor. Fakat güzel beslerseniz 10 aylık zamanda da üreme olgunluğuna erişebilmektedir. Boyu da en az 7-8 santimetre olmalıdır. Zaten dişi ve erkek sayısı uygun olduğunda ve zamanı geldiğinde bir bakmışsınız vatoz küpünün etrafında 1-2 santimetrelik yavruları görürsünüz. Optimum üreme sıcaklığı yaklaşık 22-24 santigrat derece. Dediğim gibi yavru üretimi ve yavru bakımı konusunu daha başka bir videoda ele alırım. Vatozun beslenmesinden kısaca bahsedeyim. Cüce vatozlar yaşamlarının büyük bir kısmını akvaryumun tabanında geçirirler. Etçil ve otçul ağırlıklı beslenseler de otçul ağırlıklı yemler verilmesi uygundur. Su yüzeyindeki yemlerden beslenme ihtimalleri çok düşüktür. O yüzden dibe çöken tablet ve granül tarzı vatozlara uygun yem ile beslenmeleri gerekmektedir. Bu görmüş olduğunuz video önceden çektiğim bir videodur. Leopar vatozları görüyorsunuz. Brokoli atmıştım. Siyah cüce vatozların da beslenme şekilleri leopar vatozlara benzediği için bu videoyu eklemeyi uygun gördüm. Arada bitkisel yemler de verilmekte. Haşlanmış brokoli, az haşlanmış ıspanak ve sıcak sudan geçirilmiş tatlı kapya biberi gibi bitkisel besinler de arada verirseniz çok severler. Özellikle kapya biberinden çok keyif aldıklarını tecrübe ettim. Bunun yanında salatalık, kabak gibi bitkisel besin de veren hobiciler mevcut. Sizlere beslenmede dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsetmeye çalışacağım. Birincisi mesela kapya biberi, kabak, salatalık gibi bitkisel besinler eklediniz. 3 ya da 4 saat sonra yenmeyen bu bitkisel besinleri lütfen çıkarın. Çıkarmazsak ne olur diye soracak olursanız, bu besinleri akvaryumdan uzaklaştırmazsanız akvaryum suyunu bozacaktır ve balıkların sağlığını olumsuz olarak etkileyecektir. Bir de yemleme hususunda şunu da belirtmem gerekiyor. Bunlar yosun yesin, benim yem atmama gerek yok gibi bir düşünce kafanızda lütfen oluşmasın. Bu canlılar sadece yosun ile beslenmiyor. Şunu demek istiyorum. Yosun bu canlıların yemek menülerinin bir kısmını oluşturuyor. O yüzden kaliteli ve doğru yemlerle beslemek önemli.
Videonun bu bölümünde bir uygulama yapalım. Şu an yem kapağındaki tablet yemi görüyorsunuz. Spirulina içeren bu yemi şimdi atacağım arkadaşlar. Akvaryumun hali biraz dağınık. Kusura bakmayın, şu aralar ilgilenemedim. Konumuza dönelim. Bakın, tablet yem dibe doğru düştü. Bunu neden anlatıyorum? Granül tarzda yem attığımızda yemin boyu küçükse, akvaryumun üst seviye ve orta seviyede dolaşan balıkların ağzına uygunsa yem dibe düşmeden balıklar yemi yiyor. Bu durumda dipte olan çöpçü, makrakanta, kuhli, vatoz gibi balıklar yemi yiyemiyor. O yüzden şöyle bir uygulama yapabiliriz. Gece akvaryum ışığını kapattıktan sonra dipte olan balığımızın sayısı kadar yem atabiliriz. Konumuz vatoz olduğu için vatozlar gece karanlıkta dipteki yemi bulacaktır.
Şimdilik benden bu kadar. Ekleyeceğiniz kısımlar olursa lütfen yorumlar kısmına ekleyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.